Selam arkadaşlar. LoL Factors kanalına hoş geldiniz. Şimdi Wild Rift'te isim değiştirme, nick, ID değiştirme nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi bu benim eski bir LoL hesabımdı. Ben bunu yeni kastım Smurf olarak. Kardeşimi açtığım için kardeşim o zaman çok küçüktü. Arkadaşlarıyla kendi ismini falan yazmış. Şimdi ben bu ismi değiştireceğim. Ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Ayarlar sekmesinden hesap ayarlarına tıklıyoruz. Hesap ayarlarına tıkladığımız zaman LoL'ün internet sekmesi açılıyor. Buradan Riot ID kısmına giriyoruz. Tabii ben az önce buraya girdim. Girerken de Gmail doğrulaması istedi. Gmail'inize yani bağlı bulunduğu Gmail'e bir kod geliyor. Kodu buraya giriyorsunuz. Kodu girdikten sonra burası açılıyor. Bakın burada işte bağlı hesapları, işte gizlilik vesaire var. Burada Riot ID'ye tıklıyoruz. Riot ID'ye tıkladığımız zaman bakın bu altta işte Riot ID Hasan Emin Polat benim şu anki ismim. Şuradaki sağ taraftaki kalem işaretine tıkladım. Yeni ID'mi oluşturuyorum. LOL Factors kanalımızın adını yapalım. Factors. Tabii şöyle aynen LOL Factors YouTube yazalım. Oluyor mu? Bakacağım. YouTube yok. Şöyle yapalım. LOL Factors YouTube. Buraya da sığmadı. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Şöyle bir sileyim şurayı. Ya nerede bu? Heh. LOL. L'yi tekrar büyük yapalım. Factors. YouTube yazsak anlaşılır herhalde ya. YouTube. Tamam, böyle olsun. Tabi deneyeceğiz. Kabul edecek mi onu da bilmiyorum ki. Tamam, şöyle kaldır şunu abi. Bunu da rastgele diyelim. 88 99 dedim mesela. Gönder dedik. LOL Factors YouTube. Oldu mu? Evet. Gördüğünüz gibi bakın Riot ID'ni 30 gün içinde değiştirebilirsin diyor. Yani mesela 30 gün sonra tekrardan gelip ücretsiz bir şekilde değiştirebileceğim ama şu anda ne geldi? Heh. Gmail'ime gördüğünüz gibi sana ait bir Riot ID oluşturuldu diyor. Riot Games'ten mesaj geldi. Riot Games. İşte bu kadar arkadaşlar. Hesap isminizi değiştirmeniz için bu işlemleri uygulamanız gerekiyor.
Kanal yeni. Kanalımızda hem oynadığımız oyunları paylaşacağız, hem de böyle ufak tefek bilgi videoları paylaşacağız. Taktik videoları paylaşacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler şimdiden.